Tarla. Mehir taşkın nedeniyle balık mı gelmiş öyle? Evet, balık gelmiş. <laughs> Sağ ol abi. abi Yenir mi o balık? Yenir abi. Hayır, ölmemiş şimdi. 5 kiloya kadar <laughs> Şöyle göster abi. Şöyle bana doğru. Kolaşmaz. Bir <laughs> Bize yakın bölgedeki çeltik tavalarında e, suların çekilmesiyle kalan yüklü miktarda balık sayısı var. Biz bunu buradaki boş arkadaşlarımızı görevlendirdik iki kişiyi. Her gün e, yüzlerce tutabildiklerini, tutaraktan nehire tekrar kavuşturuyoruz. Kaç gündür yapıyorsunuz? Kaç balık yakaladınız? 5-6 ee, bin tane biz kendimiz bıraktık şu an. Her gün bin tane, 500, 1000, 1500 ne gelirse tutturaraktan bırakıyoruz. Abi.